Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Small Play'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer Don't Starve çekeceğim. Seri yapmayı düşünüyorum. Ve buralardaki yeni bir seriye başlamaktansa hem şuradaki şeyleri başlarız. Subway Surf yapmıştım. Tabii video programını değiştirdim. Eğer güzel olursa onu yapmayı düşünüyorum. Ama bunun kulaklığın şey işte. Sonra Minecraft videolara başlayacağım. Tabii format atılacak. Format da atılmadı. Atmayı düşünüyorum. Ve 12 dakika falan çekmeliyim herhalde bu videoyu. Çünkü biraz hastayım. Sesimden de anlaşılmıştır herhalde. Hala gelmedi. Bu arada işte bir programın özelliği bu da. Tıkladığımda, sağ tıkladığımda falan, sağ tıkladığımda mavi bir şey gelecek. İz gelecek. Sol tıka bastığımda da kırmızı gelecek. İyi seyirler. Ama daha hala başlamadı oyun. Lag mı? Yoksa. Başladı. Hoşçakalın. Geldim arkadaşlar. Aslında çok olmadı. İşte Don't Starve. Herkes bir bakacağım ona. Bir bakacağım tabi. Bakayım. Aa, odunum az. Mevsim kış herhalde, ondan böyle. Tabi ben mevsim oluyor mu bu oyunda onu bilmiyorum. Çok bir alakam yok bu oyunda. Canım sıkıldı. Ya oynadım. İşte evet. Benim konaklama mı diyeyim, ne diyeyim? Konaklama mı diyeyim, ne diyeyim? Şöyle bir yer var. Şöyle. Evet, şurada ben bir şey yapmıştım. İşte hava durumunu söylüyordu bana. Ve hava durumu kötü. İyi söylenemez. Sesim tekrarlanıyorsa sizden çok özür diliyorum.
Ya beynim neden düşüyor? Bunun hakkında bilgi verirseniz çok sevinirim. 22. günüm ve yağmur yağıyor. 2 günden, işte şu 2 günden beri yağmur yağıyor. Neden olabilir? Bilgi verin bana. Yani sevinirim. Bilgi verirsiniz. İşte giymek sağ tıklı oluyor. Şöyle mesela çıkarmak da sağ tıkla. Giydim. Evet. Ha, çalının arkasında duruyor. Neden duruyorsun? Ben buraya küçük bir orman gibi bir yer yaptım. Kar mı? Ne karı ya? Ne karı? Kar ne? Ya bu oyun hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Lütfen yardım edin. Ya kar ne demek? Arkadaşlar lütfen yardım ederseniz çok çok sevinirim. Şurada kar yağıyor. Allah Allah. Ben bu karı ne yapacağım ki? Kar ne yapılır? Toplanır, oynanır ya. Acaba kötü mü etkiliyor? Buz mu var? Ne oluyor? Canavar geliyorsa tamam. O zaman sorun yok da. Yani savun bayağı kendimi savunabilirim. Güçlüyüm. Ve zırhım da var. Evet. O merak ettim. Ya yağmur yağdı. Karlar eri. Allah Allah, nasıl olacak ya? Ya şurası bir düzelse keşke ya. İşte clouds, yağmurlu herhalde. Yani bulutlu, pardon. Bulutlu demek. Sağ tıklayınca girmiyor. Yerdeki şey. Girmiyor, giymiyormuş. Sağ tıklayınca bir şey giymiyor. Bilmem iyi oldu çünkü korktum. Allah Allah. Nasıl? Sırt çantamı bıraktım. O dursun orada. Şu tavşan eti bu kurutuyor şu gibi ama bu beynimi ve canımı etkiliyor. Onun için bunu yemeyeceğim. Onun yerine ah yine kar.
Hala yağmurlu diyor. Yağmurlu demek herhalde. Aman bulutlu demek herhalde. Tavşan gel buraya, gel gel gel. Gel tavşan. Ha, öldüremedim. Kaçtı. Ha, tuzak kurayım. Tuzağım var mı? Trap. Neden giymiyor ya? Giymesi gerekiyor. Ha, tamam. Herhalde dolu olunca. Kardeşim neden giymiyor? Biraz bir şeyler ye. Ya beynim güçlenmesi gerek. Havuç ye. Beynim güçlenir. Jilet. Sakalımı keseyim. Ha. Arkadaşlar Minecraft'ta o kadar alışmışım ki sandığı bile sağ tıkla açmaya çalışıyorum. Normalde sol tıkla açılıyor. Evet, sakalımı kestim. Ve düştü iğrenç sakalım. Ha. Bundan kukla yapılıyor herhalde. Ve seri bitmiyor duyduğuma göre. Kuklayla nasıl sakalım nerede? Tabii nasıl diyeceksiniz? Bundan bir kukla yapılıyormuş sakallarla falan. O da ölünce seri bitmiyor. Yani bunda ölünce her şey gidiyor. Ama herhalde o kuklayı yapınca gitmiyor. Ben öyle biliyorum. Bu oyunu başlıyorum. İzleyen çok olursa mesela 100 kişi izlerse işte devam ettirebilirim. İşte ateşini yak diyor. Gece oluyor. Böyle bir oyun. 138 daha hala aşağı iniyor. Neden acaba? 137 oluyor. Küçük bir şey oldu. Ondan ateşimi yakayım ben. Küçük küçük aksaklıklar oluyor ve videoyu durdurmak zorunda kalıyorum. Lütfen rahatsız olmayın. Aa, çürüyor. Yerde çürüyormuş. Çantamda da çürüyor. Demek ki yiyeceğim. Pişirince çürüklüğü. Çürüklüğü mü diyeyim, ne diyeyim. Bozulması şu turuncu renk şey oluyor. Artıyor yani yeşile dönüyor.
Allah'ım ya, adamın yiyişine bak. Ha, bir bitmedi ya. Aksaklıklar. İşte kar yağıyor. Nasıl yağıyor ki? Klodis. Sesim nasıl geliyor onu da bilmiyorum ama en ufak şeyinde yoruma yazın lütfen. Sevinirim.